Başladılar.
Telefonumuzu alalım hemen.
Sorma tatlım, kitabımı oku. <laughs>
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Ha ya.
Hoş bulduk efendim.
Buyurunuz.
Hocama ben bir soru soracağım. Daha doğrusu bir bilgi edinmek istiyorum. Hocam şimdi ben buradan 4 yıl önce bir bayanla evlendim.
Dinliyoruz.
Fakat o bayanın ben ikinci eşiyim. İlk evliliğinden iki tane çocuğu vardı. Sonradan da bizim beraber müşterek bir oğlumuz oldu. Fakat büyük kızından dolayı biz çok sorunlar yaşadık. Hatta bir ay, 1,5 ayda ben özel olarak bunu Bakırköy'e getirdim. Erenköy'e getirdim. Psikolojik tedavi için. Fakat doktorlar ilaç veriyorlar, gönderiyorlardı. İlk seferinde kurduğumuz evimiz onun yüzünden dağıldı. Agresif hareketleri vardı, saldırgandı. Devamlı bunu yapıyordu. Babasına gönderelim dedik, babasına gitmek istemiyor. Devamlı bir şeyler istiyor. İstediği zamanda almadığında veya istediğini yapmadığınızda saldırgan oluyor, sinirli oluyor.
Çocuklara zarar veriyor muydu? Hem kendi çocuğuna hem beraber olduğunuz çocuğa.
Benim müşterek olan çocuğumuza zarar ben görmüyordum onu çünkü çalıştığımdan dolayı fazla sıklıkla göremiyordum ama kendi öz kardeşine, yani eşimin ikinci, yani ilk evliliğinde olan çocuğuna ablası devamlı kavga ediyor, devamlı bağırıyor, ağza almayacak sözler, kelimeler sarf ediyor.
Öz çocuğuna. Kim yapıyor?
Evliliğiniz devam ediyor mu?
Bir dakika. Kim bu küfürleri falan eden?
İşte çocuk.
İlk evliliğinde olan kızı, eşimin kızı.
Hanımınız. Hanımınız ona.
Evet, hanımım.
Hanımının ilk evliliğinden olan kızı.
Anladım. Kim? Hanımı mı ediyor?
Üvey kızı yani.
Yani o
Yok,
Kızı ediyor,
zavallı.
hanımı değil, onun kızı.
kızı.
Eşimin kızı.
Ha, onun kızı.
Evet, evet, evet. Ondan zaten sorunlar var. Bunun yanı sıra
Evet.
şöyle söyleyeyim, zaten biz 3 kere ev değiştirdik. Son 2 evi onun yüzünden dağıttık. Tekrar toparlayayım dedim. Buradan 1,5-2 ay önce yine bir ev tuttum. Dayadım, döşedim. Bir hafta geçti aradan. Bir akbil yüzünden kavgalar çıkarttı. Saldırganlaştı. Şöyle söyleyeyim, üstüme kaynar su attı. Eline bıçakla beraber saldırmaya başladı. Benim kızım olmadığı için müdahale edemiyorum, suç olduğundan dolayı. Fakat o da bunu bildiği için hareketleri ve sinirsel, evet sinirsel davranış, annesini tokatlıyor.
Peki. Kız kaç yaşında?
Şu anda 15 yaşında.
Çekerim. Bila kaydı şart o yavrucağızı bila kaydı şart bir psikiyatra götüreceksiniz çocuklara bakan. O psikiyatr ona ilaç da verecek ya da belli neyse derecesi neyse sebebi onu yapacak ama çok üzüldüm.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Neden çok üzüldüm? İkinci evlilik yaptığınız zaman çocuklar <laughs> sorun çıkartmıyor mu? Tabii ki çıkartıyor. O kadar normal bir şey ki yeni bir hayata adapte oluyorlar. Bak ben de ikinci evliliğimi yaptım. Çıkmıyor mu? Tabii ki çıkıyor. Kendi babasıyla bile çocuk sorun yaşıyor. Kendi annesiyle bile sorun yaşıyor.
Yavrum yavrum canım benim yazık.
Ki sen yepyeni bir düzen kuruyorsun. Beyefendiciğim, o kadar zor ki şu anda o çocuğun yaptıklarını tolere edebilmek. Annesi babası olsaydınız, yani öz annesi babası olsaydınız onu tolere etmekte çok daha kolay davranırdınız. Ama size demiyoruz ki çocuğun yaptığı kabul edilir bir şey. Ama çocuk ve bence o çocuğun çok ciddi bir desteğe ihtiyacı var.
Çok.
Ne olur ondan sevginizi, şefkatinizi esirgemeyin. Kim bilir o yavrucağın şu gönlünde ne fırtınalar kopuyor.
İçinde neler var.
Selin ablanın dediği gibi acil, çok iyi bir alanında uzman bir psikiyatr mutlaka bu işe çözüm bulacaktır.
Şefkat çok önemli. Eminim.
Yüreğim acıdı.
Evet, çok üzgünüm.
Özür dilerim, mutfağa geçmek zorundayım Selin ablacığım.
Tamam.
Tamam mı? Hazırsanız Şef Fırat Siriş akşam için muhteşem bir tatlı önerisiyle mutfakta bizi bekliyor. Hadi buyurun mutfağa.